Yahudilere son uyarıdır bu. Sizin kurduğunuz devlet ve sizin politikalarınız şu anda değil, büyüyebilirsiniz. Bir yetmiş beş yıl geçirdiniz. Belki bir yetmiş beş yıl daha. Ama çok pişman olacaksınız. O sizin İncil'inizde, Tevrat'ınızda olan şeyler, çok hepsini inceledim. Tek tek bahsetmeyeceğim. Hepsi çalıntıdır. Sümerlerin kil tabletlerinden çalıntıdır. Yani sahtedir. O sizin inandığınız kitaptaki şeyler hepsi Sümer'den alınmadır. İnceleyin. Siz zaten bilirsiniz onları. Filistin'den Babil'e sürülünce orada e, giden İsrailler o e, Babillere geçmiştir sonra. O e, kil tabletteki e, yazılar ve sizin insanlar da oradan alıp tekrar Filistin'e döndüğü zaman da bunu işte Tevrat adında geniş inceledim söylüyorum. Detayına bahsetmiyorum. Ama hepsi çalıntıdır. Ve siz o abuk sabuk din, din psikopatısınız bir kere. Şunu söyleyeyim yani. Böyle herkesi öldüreceğim, yok edeceğim. Bunların hepsi yani Tanrı'nın emri falan diye yazmışsınız o kitaplara. Onların hepsi e, Sümerlerin o tabletlerdeki alıntılar değiştirerek koymuşsunuz. Zaten e, siz belge uydurmakta da çok ustasınızdır. Bunu bütün dünya bilir. Bu son uyarıdır. Sizler gerçekten yani insanlığın yüz karası oldunuz. Zulüm yapmaktan zevk alıyorsunuz. Ya tabii şimdi Müslümanlar e, güçsüz. Hepsine bakın. Zavallı durumda. Hepsi. Hepsi zavallı durumda. Yok işte kolanızı içmem. Yok elbisenizi giymem. Yok deterjanınızı almam. Böyle protesto mu olur? Öbürküler de zaten e, sessiz. İran'a dikkat edin bu arada. El altından sürekli anlaşır ve sanki karşıymış gibi olur. En büyük tehlike de odur. Sakın Amerikan emperyalizmine İran karşı duruyor diye değerlendirmeyin. Bunu da biliyoruz. Mısır'ına tut darbe yaptırmış. on iki Eylül'deki kenarına yapması gibi. Şimdi Sisi darbe yapmış. O mu Amerikan emperyalizmine karşı çıkacak? Diğer ülkeler daha önce de söyledim. Maşa olarak şu anda İsrail'i kullanıyor. Onlar da dünden razı buna. Güçleri var. Bütün yığmışlar nükleer silahlarını. Hadi sıkıysa diyor sizi yok ederiz. Ama size uyarı. Bir gün siz o topraklarda barınamayacaksınız. Çünkü barınmamayı hak ediyorsunuz. Ve yine biz Türkler Hazarlar'da olduğu gibi, Osmanlı'da olduğu gibi o gariban, o e, zavallı duruma düşen Yahudilere yine Türkler sahip çıkacaktır. Ama siz kaybedeceksiniz. Belki yetmiş beş yıl daha duracaksınız. Belki seksen yıl daha duracaksınız. Ama o topraklarda barınamayacaksınız ve sadece Filistinler kalacak. Göreceksiniz. Çift devleti çözülmüş. Ne çift devleti çözümü lan? Kimin toprağını kime veriyorsunuz? O topraklar Filistinlilerdir. Ve Filistinler kalacaktır. Orada yaşayacaktır. Bu kadar zulüme boyun eğen insan değildir.
Ve o çocuklar bu mücadeleyi asla bırakmayacaktır. Yalandan yere tüm Müslüman ülkeler toplanmış. İşte şöyle protesto ediyoruz, böyle yapıyoruz. Suudi Arabistan olsun, diğerleri olsun. Bir iki tane yalandan yere terör örgütleriyle, bir iki tane dinci gruplarla mü- mücadele edeceksiniz. Bu oyuna alet olmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.